Çekmiş çilesini. Adam şimdi ellerinin eline kalmış. Daha bana sormana ne gerek varmış ya.
E, kuşlar.
Bak kuşların ötüşü durulur, haberi iyi bulunur. Ama bunu anlayacak insan kalbinden uyanık bulunur. Böylesi insanların da muhakkak Kur'an bulunur ya. Kuş dilinden kim anlar?
Tarla.
İyi, tarlanın bereketine varalım. Gel sabanı şimdi alalım. Zaten var on beş günümüz. Burayı çimşirdik ama bir de buna bakmasına varalım.
E, köyün ağası.
Vah, vah, vah. Köyün ağasına tapma. Kendi kendine kazık yemeye kalkma. Böyle ipnelerle iş yapıp da kendi kendine kendin yapma.
E,
Ağaları bunlar sanır.
Eminönü.
Daha Eminönü diyor daha. Eminönü'nün yolları bitmiş, eski pazarı zaten gitmiş. Buraya giden insan pislikten bitmiş ya.
Evet.
O eski Eminönü yok orada.
E, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem.
Peygamberimizin hükmü durulur, çevresinde dönülüp durulur. Burada zaten bir ilham vurulur. Bu ilhamı bulan kul her yerde zaten ki şefkatinde bulunur be.
Çay.
İyi kaynatırık bunu boşuna, geçtik çaydanlığın başına. Aşık adam bunu içtikçe sonra ciğerleri yanar, gider karının yanı başına.
Ay gözüne kurban senin, bravo.